Sen geç de ben şöyle oturayım.
Hakikaten çok güzel.
Bizim otogar esnafı olarak
Bugünkü toplantımızda da biz buraları yeniden ihale edeceğiz. Bu hem bilgilendirme toplantısı olmuş oluyor, hem de aynı zamanda sizlerin yol haritasını belirleme noktasında karşılıklı danışarak, konuşarak beraberce bir yol almamız gerekiyor. Mevcut şu anki yerinizde bulunan tüm otogar içerisindeki 17 adet şehirler arası bilet satış yeri, 2 adet ilçe yazıhanesi, 2 adet turizm bürosu, 1 adet restoran, 1 adet kafeterya ve işte 1 adet büfe, market, emanet kiralık, dolap vesaire ne varsa, bay bayan abdesthaneleri ve bina içinde, bina dışında olması gerekenleri buraya listelemiş durumdalar. Bunlar da orada fazlasıyla mevcut. Daha iyi, daha konforlu bir hizmet verileceğine inanıyorum. Orada geniş mekanlarda insanlar da, yolcular da, sizlerin de rahat edeceğini düşünüyoruz.